Evet, başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. La la.
Ben sohbet çekiyorum hep. Bir sus baba. Ben sohbet çekiyorum hep. Çocuklarım da buna imrenmiş, hoşlarına gitmiş. Oğlum bir sus. Hoşlarına gitmiş. Baba dediler, biz de sohbet vermek istiyoruz dediler. Biz de meşhur olmak istiyoruz senin gibi. Biz de senin gibi sevilmek istiyoruz dedi. Ben de olur oğlum dedim. İyi demişim değil mi? Evet, sohbeti siz vereceksiniz. Giriş yaparken ben hep ne diyorum? Selamun aleyküm diyorum. Ben Murat Saral diyorum. De bakayım, ben Murat Saral diyorum. Sen de Yusuf Saral diyeceksin. Önce selam ver baba. Selamun aleyküm de.
Selamünaleyküm. Ben Aleyküm.
Aleyküm selam. Ben Yusuf Saral de.
Yusuf Saral ben.
Evet. Gel Yunus, sen de geç. Sen de Yunus Saral de. Sen ne yiyorsun? Salatalık mı yiyorsun baba?
Evet.
Tamam. Ben de Yunus Saral de.
Yunus Saral.
Evet. Yunus Lalal. <laughs> Bugün ne sohbeti vereceksiniz baba? Millet sizden sohbet bekliyor. Dur ben tarif edeyim kamera arkasından. Tamam mı? Sen de devam et. Allah büyüktür de.
Allah büyüktür.
Çok büyüktür de.
Çok büyüktür.
Ama kameraya bak. Öyle önüne bakma. Annenizi babanızı üzmeyin çocuklar de. Desene, anne babanızı üzmeyin de.
Annene babasını öpmeyin.
Allah sevmez de.
Allah sevmez.
Çişinizi söyleyin de.
Evet.
Evet, benim oğlum da çişini kakasını söylüyor artık.
Seni söyleyin.
Birkaç gün oldu. Değil mi babam?
Evet.
Ben söylemiyorum. Bak tuvaletinde orada yeşil yeşil duruyor. Çişin gelince söyle, oldu mu baba?
Olur.
Sen de söyle, sana kumandalı araba alacağım, tamam mı oğlum?
Tamam.
Kumandalı araba mı istiyor?
Evet, bana bana.
Abi uçak istedi, aldık değil mi?
Evet.
Evet. 24 saat sonra uçak fert oldu ama nasıl becerdiyseniz ne tekeri kaldı ne kuyruğu kaldı.
Onun ben mavi
O kadar da para verdik.
Onun ben mavisi yok.
He, yok, mavisi yok, yeşili var. Şimdi devam ediyoruz sohbete.
Evet, yok.
Kur'an-ı Kerim hak kitap de.
Uyanık hak gitti.
Evet. Subhaneke'yi okuyalım.
Evet.
Hadi biz. Allahu Ekber.
Allah.
Subhaneke Allahümme ve biham.
Bana baba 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 bambi.
Pa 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 bam. <laughs> Ve tebarek esmik.
Kı Dada dök dök.
Ve teala ceddük. Ve la ilahe gayrık bildi.
Ya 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 ya. Ayuk. Kayu.
Şimdi kelime-i şehadet.
Evet.
Evet, bak sohbet veriyor, öğretiyor. Babam dur, tamam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah. <laughs> Dur, sana da sıra gelecek. Gül, gül bakayım. Hadi sen ufaksın diye fazla üzerine düşmüyorum. 11 ay küçüksün abiden. Evet, şimdi İhlas Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad.
Kulawa everyone.
Allahu samet. Lem yelit ve lem yuled. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Ehad. Hep son kelimeleri sen söylüyorsun. Sondan başlamışsın ezberlemeye. Kaç tane ezan var günde? 5 tane. Evet, şimdi sohbetimize devam ediyoruz. Ehli sünnet hocaları dinleyin de. Evet. Şeytan kötüdür de.
Evet, zaten güdüdü.
Şeytana uyarsanız Allah sizi ateşe atar de.
Allah sizi ateşe atar.
Oğlum bana bak. Senin çok sesin çıkıyor. Kaşınıyorsun galiba he? Daha sabah dövdüm lan seni. Usludur babam. Duyulmuyor ne konuştuğumuz senin sesinden ya. Geç şuraya otur geç. Geç abinin yanına. Sesini çıkarma bak. Sesini duymayacağım. Nerede kaldıydık?
Nerede kaldı?
Onu deme canım, ben sana soruyorum. Evet, devam edelim. Evet, nefsinize uymayın de.
Nefsinize uymayın.
Evet, uymayın. Namaz kılın de.
Namaz kılın.
Oruç tutun.
Oruç tutun.
Allah sizi sever o zaman de.
Allah sizi sever o zaman.
Evet, Allah bir tane de, başka yok.
Allah bir tane, başka yok.
Kimseye inanmayın de.
Ne? İnanmamayın.
Evet. Oh. Evet, sohbetimiz bitti. Benim yaptığım gibi yap. Videoların sonunda hep diyorum ya. Paylaş, abone ol, yorum yap. Allah'a emanet olun diyorum. Lap diye kapatıyorum. Arada da geğiriyorum, sigara içiyorum. Tabii onları sen şimdi yapma canım. İleride de yapma. İyi bir şey değil. Ben millet izlerken sıkılmasın, biraz aralarda gülsün diye bilinçli olarak yapıyorum onu. Yoksa normalde öyle biri değilim. Aha, hadi yap. Yorum yazın de.
Yorum yazın.
Paylaşın.
Paylaşın.
Abone olun.
Abone olun.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Evet, şimdi sen kapat. Kamerayı sana çevireyim şöyle.
Ben kapattım.
Dur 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 dur.
Şimdi ben kapattım.
Dur, bastın mı? Bastın mı? Dur, basma. Nereye bastın yavrum? Bu nereye bastı ya?
Ben de bastım. Ben bastım.
Ön kamerayı mı açtın sen?
Yok.
6 dakika 17 dakika diyor bu. Yok, 6 dakika 17 saniye diyor. Dur hele bir bakayım ne yaptın oğlum?
Ben de bastım.
Nereye bastın ya?
Yo, arka kamerada. İlk video olduğu için acemilik. Tamam, olur böyle sorunlar. Şu kırmızı düğmeye bas. Bas. Bastın mı?